Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün sizlerle beraber efsane bir yani boş verin arkadaşlar, hiçbir şey aklıma gelmiyor. Ee, videonun başından da görmüş olduğunuz üzere abi sandık açıyoruz. Daha ne uzatıyorsun? Geç işte abi. Evet arkadaşlar, neyse boş yapmayı ee, bunu da kapatıyoruz, olmuyor. Açıyoruz, hayır. Bir dakika arkadaşlar, bir kendimi ayarlayayım. Bana üç beş dakika müsaade edin ya.
Bana bir üç beş dakika müsaade edin çocuklar.
üç beş dakika sonra. üç beş dakika müsaade ettiğiniz için çok teşekkür ederim ve geldim, karşınızdayım. Evet hocam, bugün gördüğünüz üzere karşınızda bomba sandıklarla duruyorum. Evet abi, efsanevi sandık, destansı, büyülü vesaire baştan sona baba baba gibi ödüller var. Baba gibi ödüller var. Hocam beş bin altı yüz yirmi iki kupayla sezona dedim ben burada noktalarım daha da çıkmam. Zaten bitmesine de on üç saat var. Yani bu saatten sonra da alacağımız başka hiçbir şey yok. Dedim ki ben bunu açayım. Evet abi, görmüş olduğunuz üzere bomba sandıklar var ve gör şurada ya şu, şu, ta, şu, şunu bir çeker misin? Kam- kameraman şunu bir çeker misin ya? Şu iki yüz yedi bin altın ne demek abi? Daha da bugün altın çıkartacağım bu sandıkların hepsinden altın çıkartacağım. Bol bol altın çıkartıp gidip abi domuzumuzu maxlayacağız. Burada yavru ejderhayı basacağız. İnşallah arkadaşlar bugün bunları yapacağız yani. Bu kartları da yükselteceğiz. Hayırlısıyla diyorum. İsterseniz çok uzatmayalım. Çünkü videonun da uzun uzun olmasını istemiyorum. Canınız sıkılmasın. Şöyle bir bin altınımıza başlayalım hocam. Çok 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 temiz hocam. Çok, çok temiz bin altın. Nice olacağım. Yani altınlar şimdiden başladık. Hadi hayırlısı bakalım. Bir taç sandığı. İlk taç sandığımızla ee, bu arada bir dakika, ses alıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Evet, gerçekten sıkıntı yok. Abi e, korkuyorum. Ses kaydı alamamaktan bazen başıma geliyor çünkü arkadaşlar. Çok şükür şu an ses kaydımız var. Evet. İlk ta <laughs> Neyse konuşamadım. İlk taç sandığımıza başladık abi. İki taş. Şimdi ay selektörü altmış iki mi yazıyor? Öfke. Felaket kulesi. Sarmadı. Sarmadı. Hızlı hızlı açalım. Bugün hedefimiz Efso. Oo, barbar varlı on dört dört. Oo, severim. Üçüncüyle devam etmek istiyorum. Altın, taş, dev, bomba. Kraliyet devi çok verdi. Kasırga güzeldir. Hocam bir taç sandığıyla daha devam edelim. bin üç yüz on iki altın, altın çok iyi veriyor bu arada. Taş çok güzel. Minyonlar, barbar. Abi efsanevi gelecek sanıyorum, yemin ederim böyle efsanevi veriyor ya. Şüphelen, yani bir, bir ufak şüpheleniyorum arkadaşlar. Yalan yok. Yarasalar e, on dört koçbaşı. Enderleri güzel verdi şu zamana kadar. Altın, taş, şok birliği, uçan makine, dev kartopu ve avcı. Hocam sandık anahtarı fullüyoruz. Böylelikle hayırlı uğurlu olsun. Altın, taş, çarpma, iskelet fıçısı, deprem ve barbar kulübesi güzel. Hayırlı olsun.
Şöyle devam edelim. Bol bol altın ver hocam bize. bin üç yüz elli yedi altın. iki taş. Joker kart. Tesla. Avcı ve felaket. Felaket vermesen çok sevinirim açıkçası. Şöyle bunu hızlı açalım. Uy. Bir an Evso geliyor sandım arkadaşlar. Yalan yok. Yalan yok. Gerçekten bir an Evso geliyor sandım ama gelmedi. Gelmedi hocam. Bunu böyle yapacağım ben. Umurumda öyle değil. Ve son olarak on dört koçbaşı. Nice. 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 Hocam benim saçım niye böyle ya? Bak şurada bir tek tel var. Yani niye böyle? Yapma hocam. Kaç yaşında? Yapma hocam ya. Işığı açayım mı arkadaşlar? Işık zaten sondaymış. Evet onuncu taç arkadaşlar bakmayın. Pasrole'im yok. Gariban adamın pasrolü olmaz zaten. Alev topu çok iyisin. Seviyorum. Seviyorum seni. Alev. Oy! Ender Ender. Ender'i çok seviyorum. Zaten bu sezon bu full Ender kart kitabı, kartlar kitabı veriyor. Çok iyi. Joker kart, barbar var, iskelet ordusu, roket, nice, nice. Altın, taş, neyse adam olalım biraz ya. yetmiş sıradan güzel goblin, atıcı, bomba kulesi kötü. Atıcıya sevindim. Ee, güzel. Hocam elli joker kart, bin üç yüz altın çok iyisin ya. iki taş, yirmi altı goblin çetesi, kırk üç havai fişek, bir golem, on beş silah. Oğlum ne lan bu silahşör hastalığım var hocam, ne oluyor böyle? Bayağı silahşör, bin üç yüz otuz bir altın. Oy, altınımız yükseliyor, yükselsin. Sketches minyon sürüsü. Minyonlar ve koçbaşı. Güzel. Evet böyle devam edelim arkadaşlar. Ee, bin üç yüz altın. Yani. Oğlum ne çok ender verdin lan. İki tane ender. Ha, anladım, anladım, anladım. Şöyle bunu hızlı açalım. Tesla. Yani güzel. Tesla ise Joker kart beş tane destansı, bin üç yüz on bir altın, üç taç, altmış sekiz sıradan iki milyon sürüsü ayna ve kraliyet domuzu. Hocam bak destansı bir efso patlat, haydi bakalım videonun şansını geldi, hadi geldi. Kimden medet umuyoruz? yirmi birinci taç sandığı, yirmi birinci yüzyıl, yirmi birinci taç sandığını açıyorum. Abi bak her destansdan sonra böyle ev ya kabul et baba, yapacak bir şey yok. Sandık şimdi uğraşamayacağım bundan. bin üç yüz güzel, iki taş altmış ne? Oğlum bak. Baba bir fena alıyorum ben destansı böyle şey oluyor ya, geliyor yani efsanevi geleceksen üç taş, neyse boş yapmayayım. on sekiz buzruğu, elli iki elit, bir barbar varili, on dört iksir golüm. Oğlum bak çok güzel destansı veriyorsun. Hadi be patlat bir efsane. üç taş, yüz taş, Joker kart, e Sinir olmaya başlıyorum hocam. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Bak yine, yine, yine aynı şey oldu hocam. Ucundayız hadi ya. Ver abi ya. Ne olur ya. Taş, havai fişekçi, şövalye. Bak yine ya. Goblin fıçısı, üç silahşörler. Hep böyle var ya, sonunda şey veriyorsun. Oy, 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 ne oluyor, ne oluyor, ne? Alev topu, alev topuna çok ihtiyacım var arkadaşlar. Alev topu isterim. bin üç yüz yirmi beş altın, üç taş, kırk sekiz joker kart, sekiz havan, on beş buz ruhu, on dört valkür. Güzel, kötü değil. yirmi dokuzuncuyla devam edelim. Altın, iki taş, yirmi yedi havan, serseriler, prens. Gel artık hocam, joker sandı, severim. Uy. Çok güzel altın. Vallahi billahi, yemin ederim çok güzel altın. Nice. iki yüz sıradan, elli beş ender ve Evso. İlk Evso hayırlı olsun arkadaşlar. Efsanevi joker kart. Güzel. otuz birinci sandık. Oğlum bak gülmeyin oradan. bin iki yüz elli altın, dört taş, joker kart, dört goblini, balon. Oy, on iki domuza altı yüz altın verdi. Nice, güzel. E, altın, taş, ender, e, goblin. Hadi ama artık ya, sıktın ama artık. Hadi. Yani Evso hak ettik hocam bence. Hadi. Hadi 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 hadi. Yaparsın sen onu. Hocam bir de e, efsanevi joker kartta iki taş, dört iskelet ejderhalar, altmış beş kraliyet bakın. Yalnız sıradanları çok bol veriyor ya. altmış yetmiş tane sıradan veriyor abi, çok iyi. Ve sezonun son ödülü olan Ender Kartlar kitabını alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gerçekten çok güzel bir sezondu. Yani gönül isterdi ki Pass Royale almak da şimdilik düşünmüyorum arkadaşlar. Belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Evet, burada kartlar kitabımız var ve yeni olarak dokuzda dokuz sandık şeyimiz varmış hocam. Yani maşallah, Allah arttırsın diyelim. Evet, şurada bir cücük gibi kalan altın sandığımızı açalım. Yani aralarındaki en şey... Ah, iskelet ordusu. Evet baba, bol destansı da lazım. Destansların hepsi yükseltecek ama yani bir yavru ejder falan böyle bol bol verirsen ya da korumalar çok sevinirim. Onları da inşallah bugün yükselteceğim. iki yıldırım, beş cadı, altı köstebek, yedi prens. Kötünün iyisi.
Vasatın üstü.
Abi kötünün e, iyisi. Yalan yok, evet, çok da iyi değil. Hocam büyülü sandığımla evso sandığım kaldı. Onun haricinde başka bir şey kalmadı. Baba zaten üçüncü e, lige geçmişiz. Hocam basıyorum o zaman. Bastım. bin altı yüz doksan altı altın çok iyi ya. Abi altın çok iyi. altı destansı, iki dev kartopu, on altı havan, elli altı okçuya iki yüz seksen altın, bir goblin fıçısı. Hadi artık, hadi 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 ama ya. Hadi ama ya artık. iki yüz altmış dört bin para ne demek? Hocam son olarak e, efsanevi sandık kaldı. Efsaneviler eskisi kadar hani çok sevindirmiyor olabilir. E, çünkü yeterince oyun verdi. Ne diyorum abi ben ya? Yeterince oyun veriyor ama onun da ayrı bir havası var. Yine seviyorum. Hocam son olarak efsanevi basıyorum. Bastım.
Aa güzel lan. Vallahi güzel. Kraliyet aletini seviyorum. Güzel ama kullanmıyorum işte. <laughs> Tek sorunu arkadaşlar kullanmamak. Evet, babalar gibi altına babalar gibi yükseltme yapacağım. Toplasanız zaten iki kart yükselteceğim arkadaşlar. Öyle heyecanlı heyecanlı bakmayın ekrana, üzülüyorum. Evet hocam, öncelikle şuradan bir alev topuna basmak istiyorum. Yalan yok. Nice. Bunu var ya hiç kitap falan kullanmayacağım hocam. Evet, yıllar sonra kaç yıldır bak bu hesap kaç yıldır var? dört. dört yıldan önce oynuyorduk. Yıllar sonra domuz binicimi maxlıyorum abi. Yıllar yıllar sonra domuz binicimi maxlıyorum. Allah'ım bu anı görmek beni çok mutlu ediyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum arkadaşlar. O zaman Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hocam ver yüz bini. Dünya sallansın hocam. on dört level domuzum var. Bu saatten sonra duygulandım. Gerçekten. Gerçekten çok duygulandım arkadaşlar. Çünkü yıllardır kullandığım bir kart ve yıllar sonra yükseltiyorum ya. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ben genellikle max kartlarıma bunları kullanmak istiyorum. Böyle yapalım. Kullan hocam bunu. Bir tane daha mı? Ver hocam ya. Ver domuzumuza. Armağan olsun. Nasıl gözüküyor? üç. üç nasıl? Oy, şekilli şekilli. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mini Pekka'mız ve domuz bincimiz artık max arkadaşlar destemizde. Çok mutluyum. Belki hani bunlar işe yarar ve ben de artık ustaya falan çıkarım yani böyle max kartlarımla. Hocam yüz altmış dört bin altınım var. Ee, keşke yani bir yetmiş beş bin daha olsaydı. Çok sevinirdim açıkçası. yedi yedi on dört. Aa dur bakayım. Hocam yavru ejderi yetmiş beş bini basacağım. Çünkü çok kullandığım bir kart. seksen dokuz bin daha kalıyor. Çok iyisin. Onu da korumalara basacağım artık, şükürler olsun. Korumalar da bir level atlasın arkadaşlar. Yani lazım. Gerçekten ona da lazımdı. Hocam o zaman korumalara şöyle e, yetmiş beş bini veriyorum ve on üç level korumalar yapıyorum. Çok mutluyum şu an gerçekten arkadaşlar. İnanılmaz derecede mutluyum. Çünkü bu kartlar var ya e, uzun bir zamandır bu seviyelerde geziyor hatta. Yani şükürler olsun bunları güzel bir seviyeye getirdim. Evet hocam, yeni seviyeler çok güzel oldu. Şimdi burada e, kitaplarımız var. Destansı kartlar kitabım var mı? Yok. Yani hepsi var, bir yok. Sıradan var. E, hocam şöyle baktığımda destansı lazım bize ama ya. Evet, destansı lazım. on dört bin altınım kaldı arkadaşlar. on dört bin altına da ufak tefek yükseltme yapabilir miyiz? iki bin istiyor bunlar, böyle on bine falan bir kart isteyen var yani. Yani on bine falan hani isteyen olur mu yani? sekiz bine pekka var. Hocam burada e, burada emojiler var. Çok güzel arkadaşlar bu emojiler. Birini almak istiyorum. Yani buradan baktığım zaman en güzel prenses gibi duruyor hocam. Prensesi satın alıyorum. Yeni emojim de hayırlı olsun. Hem sandık açılımı hem emojiler çok güzel arkadaşlar ya. Gerçekten çok mutluluk verici. Şöyle kullanacağım abi. Bunun yerine kullanacağım. Gerçekten yani inanılmaz mutluyum. Duygularımı anlatamıyorum yani. Hocam seksen yedi aslında Joker kartım varmış. Ben bunu kullanırım ya. seksen yedi sana kurban olsun yavru ejder. Nice.
Güzel abi, güzel. Buna kullanırım ya. Seviyorum çünkü kullanmayı da seviyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu şekildeydi. Yani e, sadece sandık açılımlarını, sezon ödüllerini falan toplamış olduk. Çok güzel oldu. Benim için çok e, mükemmel bir his. Çünkü yıllar sonra domuzu basmak on dörde, artık bundan sonra domuz isteyen var mı lan, domuz isteyen var. Var, harbiden var mı, verelim. Yokmuş. Yıllar sonra domuzu bastık. E, yavru ejderimizi on üçe bastık. E, ardından korumaları e, on üçe bastık. Şimdi klandan bol bol alev topu istiyorum arkadaşlar. Gözünüzün önünde de bastım abi ender kartları. Ender joker kartları buna. E, sıradaki hedef alev topunu yükseltmek. Bir sonraki sezonda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. İnşallah daha daha güzel ödüllerle karşınızda olurum. Videoya like attın mı hocam? Kanala abone oldun mu? İzledin? Yapmıyorsun. Yakışıyor mu? Neyse, bu konuyu kendi kendine çözebilirsin. Yani burada konuşmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki sezonda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.